Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Sektörümüzle alakalı detaylı bilgiye girmeden önce sizleri tanımak isteriz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki Milas'tayım. Ee, ismim Levent. Ee, bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. Yani bu kadar. <laughs>
Peki, sektörümüzle alakalı şimdi hizmetlerimize detaylı değinmek isterim.
Evet. Arazi araçları yapıyoruz. Sadece arazi araçları üzeri çalışıyoruz. Ee, Jeep grubu olsun, S U V grubu olsun, bunlara hizmet veriyoruz.
Ee, doğrudur efendim. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Yaklaşık e, tamamen dört yıl falan oldu. Evet, dört yıldan beri bu işte uğraşıyoruz.
Ee, aslında ben bu hikayeyi biliyorum ama sizden de dinlemek isteriz şu anda. Bu sektöre başlamanız nasıl olmuştu?
Bu sektöre başlamam tamamen kendi aracımla oldu. Kendi aracıma aşık oldum. Ee, kendi aracımı sevdikten sonra bir türlü ondan vazgeçemedim. Ee, eşim, dostum, arkadaşlarım, ya Levent abi işte sen bunu yapıyorsun, buluyorsun falan. Neden böyle bir şeye girmiyorsun? Çünkü bu araçların buralarda parçaları falan bulunmuyordu. Ustası da yoktu. Ee, arkadaşlarım vesile oldu diyelim.
Doğrudur. Yani bir araç için buraya geldiklerinde bütün parçaları bulabilirler diyebiliriz.
Evet, Jeep'le alakalı bütün parçaları bizde temin edebilirler. Aynı zamanda pick-up'ların da tüm aksesuarları.
Ee, peki tam olarak neredeyiz? Buraya gelen misafirlerimiz burayı nasıl bulacak?
Tam olarak neredeyiz? Muğla Milas'tayız. Milas'ta hizmet veriyoruz. İş yerimiz burada. Ee, Google üzerinden de bulabilirler bizi. Ee, harita üzerinden de çıkıyor zaten. Buralardan bulabilirler.
Ve vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok çok teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilere ne söylemek isteriz? Bol çamurlu keyifleri olsun. Ee, malum önümüzden gelen kış. Biz de arazi sektörünün içinde olunca, arazi araçlarını tasarlayınca onlara bol çamurlu keyifler diliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Elinize ayağınıza sağlık. Acun Medya ailesine de buradan selamlarımı iletiyorum.